Elazığ'da geçtiğimiz günlerde kırsal kesimlerde başlayan kar yağışı şehir merkezinde de etkili oldu.
Elazığ'da bir hafta boyunca devam eden soğuk hava yerini kar yağışına bıraktı. Geçtiğimiz günlerde kırsal kesimlerde kar ve tipi etkili olmuştu. Sıfırın altına düşen sıcaklıkların ardından Elazığ merkezde de gün içinde kar yağışı etkili oldu. Meteoroloji tahminlerine göre bölge genelinde havanın parçalı, yer yer çok bulutlu, Elazığ ve Bingöl çevresinin yer yer aralıklı kar yağışlı olarak geçeceği tahmin ediliyor. Gece ve sabah saatlerinde buzlanma ve don olayıyla birlikte pus ve yer yer sis hadisesi beklendiği bildirildi. Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin 5 ila 8 derece altında seyredeceği tahmin ediliyor. Meteoroloji yaşanacak hava olaylarından dolayı vatandaşları olumsuzluklara karşı dikkatli olmaları konusunda uyardı.